Bilgiler verilmiş. Buna göre hangisine ulaşılabilir diye soruluyor. Moğol istilasından kaçıp Anadolu'ya gelen Hacı Bektaşi gibi mutasavvıflar Anadolu'yu manevi yönden kalkındırmışlar. Nereden kaçmışlar? Moğol istilasından. Anadolu'da dergahlar kurulmasını sağlayan Mevlana, Yunus Emre gibi mutasavvıfların hem Farsça hem de Türkçe eserler yazması Anadolu halkının da tasavvufa yönelmesine yol açmış. Ne yorum yapabiliriz arkadaşlar? Anadolu'nun Türkleşmesinin Moğol istilasıyla başladığını söyleyebilir miyiz? Şimdi evet, Türkleşmeyi bir nebze olsun artırmıştır ama başladığı diyor. Buraya dikkat. Buna ulaşamam. B'ye bakalım. Müslümanlar ile gayrimüslimlerin ayrı yaşamaya başladığı, yine bir başladığı var. Arkadaşlar böyle bir şeyin olduğunu burada görmüyorum. Dikkat! Mutasavvıfların askeri anlamda da katkı sağladıkları. Normalde tasavvuf ehli dediğimiz mutasavvıflar, yani burada tarikat mensupları tabii ki askeri anlamda da katkı sunuyorlar. Osmanlı'nın kuruluşunda da öyle. Ama yukarıda hiç bununla ilgili bilgi vermedi. O zaman C'ye de ulaşamam. Devam ediyorum. Moğol baskısı Anadolu'nun İslamlaşmasına katkı sağlamış mı? Ne dedi? Bunların önünden kaçan Hacı Bektaşi Veli gelmiş. Dergahlar kurulmuş. Mevlana, Yunus Emre gibi mutasavvıflar Farsça hem de Türkçe Anadolu'daki halkı tasavvufa yönlendirmişler bu eserler yazarak. O zaman Anadolu'da evet İslamlaşmanın arttığını anlayabiliriz. Ama Anadolu'da sadece dini mimari yapı yer aldığı söylenemez. Var ama sadece söylenemez. Cevabımız bu yüzden D şıkkı olacak. Yukarıda bilgiler verilmiş. Aşağıdakilerden hangisinin Haçlı seferlerinden sonra bilimsel, kültürel anlamda gelişmesine neden olduğu söylenebilir? Avrupa'nın tabii. Bakalım 11. yüzyılda başlayan Haçlı seferleri çok sayıda insanın ölümüne yol açsa da Avrupa'da bazı bilimsel ve kültürel gelişmeleri yaşatıyor. Şimdi bakalım hangi sonuç bilimsel ve kültürel gelişmelere yol açmış olabilir Avrupa'da? Şimdi Avrupalı feodal beylerin Antakya ve Urfa gibi şehirlerde kontluk kurması. Arkadaşlar Avrupa'daki feodal beyler Anadolu'da ya da işte bizim topraklarımıza doğru gelip Antakya'da, Urfa'da kontluk kurmuş. Bu kültürel ve bilimsel bir şey değil ki. Bunu alamayız. Biri atıyoruz, A'yı atıyoruz. Kağıt ve matbaanın doğu topraklarından alıp Avrupa, işte bu arkadaşlar. Avrupa'da bilimi ve kültürü geliştirebilecek bir gelişme. Kağıdı ve matbaayı götürünce çok sayıda eser basacaklar. Cevap çıktı ama bir bakalım. Ortodokslar ile Katolikler arasındaki ayrılıkların daha da derinleşmesi. Şimdi bu bilimsel ve kültürel anlamda geliştirmez. Daha çok dini anlamda ayrılmaya, aynı zamanda da ileride daha da siyasi bir bölünmeye yol açabilecek bir gelişme. Dolayısıyla C'yi alamayız arkadaşlar. Kilise otoritesi zayıflarsa, şimdi dikkat edin. Evet bu bir etkendir ama arkadaşlar bilim ve kültür alanında burada dikkat edin. Daha önemli bir gelişme arıyoruz. Yani kilise otoritesi zayıflayınca hemen bilim ve kültür gelişmeyebilir. Evet yol açar ama hemen gelişme yaşamasını bekleyemeyiz. Kağıt ve matbaanın rolü daha büyüktür burada. Ve Kudüs'ün Müslümanlar tarafından tekrar ele geçirilmesi demiş. Bu da yine bilimsel ve kültürel faaliyetleri orada artırmaz. Tam tersi bu Müslümanların siyasi anlamda daha da öne geçtiği ya da askeri anlamda daha öne geçtiğini gösterir. Cevabımız bu yüzden B şıkkı olacak. Anadolu Selçuklu Devleti'nin Moğol istilasına karşı aldığı önlemler arasında Gelişmelerinden hangilerinin yer aldığı söylenebilir diyor. Arkadaşlar evet, Anadolu Selçuklu Devleti asker ve silahını artırıyor Moğollara karşı. Hatta bazı sınırdaki kale ve surları onarıyor. 2024'te de çıkan bir soruda görmüştük. Harzemşahlarla da aslında ittifak yapmak istiyor. Dolayısıyla cevabımız burada arkadaşlar 1-2. Venediklilerle ticaret anlaşması. Şimdi bana deseydi ki işte askeri ittifaklara girişti. Bu olurdu ama burada ticaret anlaşması yaptı demiş arkadaş. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2 olacak. Sadece bu bilgilere göre Haçlı seferlerinin Anadolu'yu alanların hangilerinde ama dikkat olumsuz bir şekilde etkilediği söylenebilir diyor. Şimdi Haçlı seferlerinden dolayı Anadolu'da birçok şehir tahrip ediliyor. Anadolu köylüleri de toprağını terk etmeye başlıyor. Ve dikkat, köylü toprağını terk ediyor. Türkiye Selçuklu Devleti de başkentini İznik'ten Konya'ya taşıyor. Şimdi arkadaşlar köylü bildiğiniz gibi ne yapar? Tarım yapar, kalkındırır, milletin efendisidir. Ekonomik anlamda o yüzden sıkıntı yaşanır. Hatta büyük bir toplumsal göç olduğu için de sosyal açıdan sorun yaşanır ki şehirler de tahrip edilmiş. Bu da yine sosyal ekonomik sorunlara yol açar. Aynı şekilde İznik'ten Konya'ya taşınması da yine siyasi alanda bir olumsuzluk yaşandığını gösterir. Cevabımız bundan dolayı hepsi olur. Haçlı seferlerin aşağıdaki nedenlerinden hangisi doğrudan Türkleri ilgilendirmektedir diyor. Arkadaşlar Türk İslam dünyasına karşı yapılıyor. Siyasi, iktisadi, dini olmak üzere birçok sebebi bulunuyor. Bunların bazıları da Türkleri etkileyen bir şey. Şimdi Papa'nın kendi gücünü arttırmak istemesi doğrudan Türkleri ilgilendirmez. O kendi aralarındaki biraz daha mezhepsel mücadeleden dolayı olur. Ama Avrupalıların ekonomik çıkar elde etmesi bu da bizi ilgilendirmez. Yani doğrudan ilgilendirmez. İslam dünyasını ilgilendirebilir ama doğrudan Türkleri ilgilendiriyor demek doğru değil. Yani bakın burada dikkat edin. Doğrudan çok önemli bir ifade. Yani dolaylı etkiler ama doğrudan başka bir şey. Evet, derebeylerin yeni yerler ele geçirmek istemesi, bu da doğu topraklar üzerinde direkt doğrudan Türkler için değil. Katolik ve Ortodokslar arasındaki ayrılıkların bitirilmesinin istenmesi, bu da kendi aralarındaki bir sorun. Ama Müslümanların Anadolu'dan atılmak istemesi. Müslümanlar kim Anadolu'daki? Türkler. O zaman doğrudan kimi ilgilendiriyor? Bizi ilgilendiriyor. Tamam. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olacak. Şimdi buna göre aşağıdakilerden hangisinin ortaya çıkması beklenir diyor. Müslümanlar Orta Çağ'da gerçekleşen Haçlı seferleri sonucunda Kudüs'ü elde tutmayı başarmış ancak dikkat, bu çağda genel olarak Moğollar karşısında güçsüz kalmışlar. Türklerin bu anlamda güçsüz kalması neye yol açmıştır? Ulus devlet kurulmasına mı arkadaş? Hayır. Ulus devletler Fransız ihtilalinden sonra kurulacak. Burada alabileceğimiz bir bilgi değil zaten. Orta çağdan bahsediyor burası. Tamam? Yakın çağda artık ulus devleti göreceğiz.
Türkler Orta Asya'ya mı göç etti o zaman? Hayır ya. Tam tersi, Moğol baskısı Türklerin daha da Anadolu'ya göç etmesine sebep olur. Mezhep kavgalarının sona ermesine yol açmaz. Yani Kudüs'ü biz elde tuttuk, Moğollar da güçlendi. Moğollar karşısında güçsüz kalırsak mezhep kavgaları sona ermez. Ama ne olur? Moğollar karşısında güçsüz kalırsak Anadolu'da İlhanlıların hakimiyeti artar, görülür. Bunu alacağız. İslam dünyasında da feodalite görülmesi diye bir şey söyleyemeyiz. O feodal rejimleri Avrupalılar getirip burada kuruyorlar. Yoksa İslam dünyasında normalde feodalite zaten yok. Cevabımız bu yüzden D şıkkı olacak. Moğol devleti olan İlhanlılara bir zemin açılmış olacak arkadaşlar. Şimdi Türk İslam coğrafyasına karşı gerçekleştirilen Haçlı seferlerinin güzergahları yer alıyor bu haritada. Bakın görüyorsunuz. Hem Balkanlar, Avrupa üzerinden gelenler var. Hem de şöyle güneyden deniz yoluyla gelenler var. Şimdi bu haritaya baktık. Hangisinin gelişme göstermesi beklenir? Şimdi arkadaşlar bakın şu Akdeniz'i sürekli kullanmışlar, görüyor musunuz? O zaman buranın gelişme göstermesi beklenir. Tamam. Burayı daha yakından tanıdılar bu bölgeleri. Bu bölgeyi daha yakından tanıyan ne yapar? Arkadaşlar burayla ticaret yapar. Neyi nereden alacağını daha iyi görüp öğrenmedi mi? O zaman Akdeniz ticareti gelişir. Ama feodal sistem gelişir diyemeyiz. Evet, bazı yerlerde feodal rejim kurulmuş arkadaşlar. Ama bu güzergahını gösteriyor şu anda. Skolastik düşünce gelişir mi? Hayır, zaten Haçlı Seferi zayıflatacak. Kilise otoritesi zaten zayıflayacak. Katolik Ortodoks kaynaşması zaten zayıflayacak Haçlı Seferlerinden sonra. Ama bu sadece güzergah belirttiği için bunu söyleyemeyiz. Ama Akdeniz ticareti gelişir. Bu bilgiden hareketle hangilerine kesin ulaşılabilir diyor arkadaş. Kesin ulaşılabilir. Ona bakacağız. Şimdi Ortaçağ Avrupa'sının 11. yüzyıl itibariyle İslam dünyasına karşı gerçekleştirdiği Haçlı Seferlerine karşı daha önce kendi aralarında savaşan Anadolu Selçukluları ve Türk beylikleri birlikte mücadele etmiştir. Bir olabilmişiz. Bu mücadeleler sonucunda Anadolu'daki birçok bölgenin Türklerin elinde kaldığı görülmüştür. Kesin olana bakalım. Türkler arasındaki sorunlar tamamen mi sona erdi? Tamamen iddialı olur. Daha önceki testlerde de söylemiştim. O zaman biri atıyorum arkadaşlar. Cevap çıktı zaten. Ama bakalım Türklerin İslam dünyasını korumaya yönelik hareket ettiğine kesin ulaşıyoruz ya. Ortak hareket ettik ve korumaya yönelik hareket ettik arkadaşlar. Buna da dikkat. Anadolu Selçuklu Devleti'nin sınırları daraldı mı? Bunu kesin kes bilmiyorum. Evet, Haçlı Seferleri sırasında bazı yerleri kaybettik. Ama burada hiç ondan bahsetmedi. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız kesin olanı sorduğu için B şıkkı olacak. Yukarıda gelişmeler veriliyor arkadaşlar. Bu gelişmelerden hangilerinin Türkiye Selçuklu Devleti'nin dikkat otoritesini bozduğu söylenebilir diye soruluyor. Şimdi Moğollara vergi verilmeye başlanırsa, bir devlet başka bir devlete vergi verirse tabii ki otoritesi bozulur.
Tamam, bunu alıyoruz. Moğol istilasından kaçarak Anadolu'ya gelen Oğuzların kontrol altında tutulamaması. Arkadaşlar özellikle bu gelen Oğuzlar Türkmenler, konar geçer Türkmenler. Dolayısıyla hani bunu bilmesek bile fark etmez. Kontrol altında tutamadığını söylüyor. Bir devlet bir grubu kontrol altında tutamıyorsa onun otoritesinden orada bahsetmek mümkün değil. Bu da yine bozulduğunu gösterir. Dikkat et, Anadolu'da yeniden Türk beyliklerinin kurulması, bu da Türkiye Selçuklu'nun otoritesini bozar. Cevabımız dolayısıyla E şıkkı olur. Yukarıda bilgiler veriyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diye soruyor. Dikkat edelim. Arkadaşlar Türkiye Selçuklu ile Moğollar arasında yapılan 1243 Kösedağ Savaşı'nı Moğollar kazanıyor. Selçukluların hazinesi ile ordunun bütün teçhizatı Moğolların eline geçiyor. Bu savaş sonucunda Anadolu'nun birçok yeri Moğol istilasına uğruyor ve Anadolu Selçuklu Devleti yıkılma sürecine giriyor. Şimdi dikkat. Ayrıca Anadolu Selçuklu Devleti'ne bağlı beyler bağımsızlıklarını ilan ediyorlar. Şimdi Türkiye Selçuklu'nun otoritesi büyük bir yara alır. Evet, bir önceki soruda da bunu gördük. Yeni beylikler kurulmuş, değil mi? Teçhizat kaybedilmiş, ordu falan gitmiş, hazine gitmiş. Otorite kalmaz ki. Büyük bir yara almış. Ama Anadolu'daki Türk hakimiyeti bitti mi? Türkiye Selçuklu'nun yıkılmasıyla Anadolu'daki Türk varlığı bitmez. Ne var? Diğer Türk beyleri bağımsız olmuş. Hemen çıktı cevap. Ama diğerlerine de bakalım. Moğollar hem siyasi hem ekonomik çıkar elde etmiştir. Evet, ne dedi? Hem hazine hem ordu vesaire bunlar gelmiş. Bir de istila etmişler. Hem siyasi hem ekonomik çıkarları var. D'ye bakalım. Yeni bir askeri harekata girişmesi zorlanıyor diyor Selçuklu'nun. Evet, bütün ordu gitmiş elinden neredeyse. Ve Anadolu'daki Türk siyasi birliği bozulmuş çünkü yeniden Türk beylikleri bağımsız olmuş. Yani Türkler Anadolu'da tek bir devlet çatısı altında değilse Anadolu'da Türk siyasi birliği yoktur. Cevap bundan dolayı B şıkkı olacak. Bilgiler veriliyor. Buna göre hangilerine ulaşılabilir diye soruluyor. Şimdi Haçlılar asıl hedefleri olan Kudüs'ü 1099 yılında kuşattıklarında benzeri görülmemiş bir vahşet sergileyerek şehirdeki bütün Müslümanları öldürmüşlerdir. Ayrıca bu kuşatma sırasında Kubbetü Sahra yağmalanmış, Mescid-i Aksa'ya sığınanlar kılıçtan geçirilmiş, Musevilerin sığındıkları sinagoglarda ateşe verilmiştir. Şimdi bu bilgiden hareketle bakalım. Mabetlere büyük bir zarar verildiği, evet ulaşılır arkadaşlar. Müslümanlarla Musevilerin burada zulme uğradığını gördük ama birlikte hareket ettiklerini görmedik. Dolayısıyla 2'ye ulaşamayız. Haçlıların Kudüs hakimiyeti için din ayrımı gözetmeden mücadele etti. Evet, Haçlılar, Hristiyanlar gelmişler. Herhangi bir dine mensup mu değil mi diye, yani Musevi mi Müslüman mı diye bakmadan kılıçtan geçirmişler. Bunu da gördük. Dolayısıyla arkadaşlar yani buna ulaşılır, özür diliyorum. Dolayısıyla cevabımız burada 1 ve 3'ün yer aldığı C şıkkı olacak. Böylelikle bu testimizi de sona erdirdik. Hemen vakit kaybetmeden bir sonraki testimize geçiyoruz.